Çok aşırı dişlerin etrafında, köklerin etrafında dişlerin sallanmasına yol açan ve bir süre sonra sallanma aşırı boyutta olan ve sonrasında diş kaybına yol açan bir rahatsızlık var. Agresif periodontitis denilen diş eti hastalığı. Görsellerle destekleyecek olursak bu diş eti hastalığı öyle normal diş eti hastalığı değil aslında. Çene kemik erimesine yol açan sinsi bir diş eti hastalığı. Agresif periodontitis denen bir hastalık ve bunun kapalı veya açık cerrahi küretaj denilen bir operasyonu var. Bu operasyon dişin etrafındaki, kökün etrafındaki dokuları, kötü dokuları almaya yönelik bir operasyon. Bu kötü dokular alındıktan sonra köklerin etrafındaki otomatik olarak kısmen yenilenme, kemiğin yenilenmesine geçiyor. Dolayısıyla diş köklerinin yeniden eskisi gibi tutunması hedefleniyor aslında. Bu anlamda başarı şansının %95 olduğu bir operasyon şekli olursa, kişiden kişiye de tedavi yöntemi belirlenecek olursa bu tür durumlarda da kronik agresif periodontitis denilen hastalığın açık cerrahi veya kapalı cerrahi küretaj operasyonuyla bir diş kurtarma operasyonu da burada var diyebiliriz. Dolayısıyla dişleri çekmeden kurtarmanın yollarını çok güzel bir şekilde kişiye özel tedavilerle belirlenmesi gerekiyor. Her çürük diş veya da her kanal tedavisinde iltihap olmuş olan dişin çekilmesinden ziyade operatif boyutta operasyonlar sayesinde de dişlerin kurtarılabileceği hakkında bilgimiz olmalı.